Hoş geldin.
Bu ne şimdi Canan? Yazdım sana, anlattım. Son yaşadıklarımız saçmaydı, gereksizdi yani. Bitirmekte doğru karar vermiştik. Tekrar görüşmeye başlamamız kimseye iyi gelmeyecek. Bunu sen de biliyorsun Canan. Ne oldu bir şeyin adı bindirme.
Bana bak. Bu olgun aklı başında Sedat da hiç fena olmamış ha. Böyle bir değişik hissediyor insan kendini. Yani bu kadar seni tanımasam bana bile inandıracaksın. O derece yani.
Bak, bunda inanmayacak bir şey yok. Her şey aslında çok basit. Aramızdakiler yaşandı ve bitmesi gerektiği zaman da bitti. Tamam? Bunu sürdürmeye çalışmanın bir manası yok.
Kaza yaptığın gece sana evet deyip çocukları da yanıma alıp seninle gelseydin ne olacaktı peki? Muhtemelen buraya çok uzak bir ülkenin hiç tanımadığımız bir sahilinde el ele olacaktık şimdi, değil mi?
Canan, ben Nalan'la evleniyorum.
Nalan'la evlenmeyecektin işte o zaman. <laughs> Nalan hayatında bile olmayacaktı. Ya Sedat, zaten Nalan senin umrunda bile değil. Aşkım, yine kendine yalan söylemekten başka bir şey yapmıyorsun. O gece senle gelmedim diye yapıyorsun bana bütün bunları. Ama artık uzatma bence. Çünkü hafiften sıkmaya başladı.
Canan, bitti. O geceden dolayı da değil. Benimle gelmediğin için de değil. Bitti, bitti çünkü ben Nalan'ı seviyorum. Ya başta böyle olacağını tahmin etmemiştim ama işler değişti. Ben onunla mutluyum. Lütfen anlamaya çalış bunu bak. Bir daha da buraya gelip böyle bir delilik yapma.
Peki. O zaman öyle olsun.
Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun?
Selen.
Bak hakikaten aklım almıyor artık ha. Ya biz burada bin türlü şey yaşıyoruz. Ya Nalan neredeyse ölümden döndü. Ulan bir de yalandan utanmadan şey demiyor musun? Ay çok merak ettim Nalan nasılmış? Ay çok üzüldüm diyorsun. Sonra gelip burada Canan'la arabalarda buluşuyorsun. Yuh yani. Hakikaten şahane dünya. Vallahi çok güzel dünya. Ya oğlum sen niye böylesin ya? Ha? Niye yapıyorsun bunu? Ya vallahi parayacağım seni. Kendimi zor tutuyorum.
Bitti mi?
Yine ne bahane uyduracaksın? Hakikaten çok merak ediyorum. Ha bitti, bitti. Seni dinliyorum. Buyur. Ne çeviriyorsun?
Bir şey çevirmiyorum Selen. Sadece Cana'yı bu ilişkinin bittiğine dair ikna etmeye çalışıyorum.
Ay tabii, tabii, tabii. Eminim. İyi peki nasıl gidiyor? İkna oluyor mu bari? Alıyor mu o kalın kafası?
Bilmiyorum işte, uğraşıyorum ya.
Bana bak.
Hı.
Sen hastaneden sonra Cana'yla görüştün mü? Görüştün mü dedim Sedat.
Ya görüştüm, görüştüm ama artık daha fazla bu işi uzatmayalım, bitirelim demek için görüştüm. Ya ben de hesap edemedim işin bu noktaya geleceğini.
Edemedin tabii. Edemezsin. Yani bir kere de etsen şaşardım zaten. Bak. Bir daha Cana'yla konuşmayacaksın. Görüşmeyeceksin, duymayacağım. Anladın mı?
Tamam.
Bir de ben konuşayım şununla. Bir de anladığı dilden bir konuşalım ki durması gerektiğini bir anlasın, değil mi? Nalan'la konuştun mu sen? Ay.
Yok, kapalı hala. Ya Adil Bey'i mi arasak?
Yok. Arama sen kimseyi. Hadi. İyi geceler.